Gördüm, duydum, söyledim. 1 Ekim 2024 günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni çalışma yılı açılışında Halk Partisi Genel Başkanı'ndan vekillere bir duyuru yapıldı. Açılışta tam kadro salonda olalım ve Cumhurbaşkanı ayakta alkışlayalım. Öyle de yaptılar. Gerçi hepsi katılmadı. Kimileri Erdoğan gelirken salonu terk etti, kimileri salonda kaldı ama ayağa da kalkmadı, alkışlamadı da. CHP yönetimi bunu yarın kendi Cumhurbaşkanları geldiğinde örnek olsun diye yaptığını açıkladı. Çok kişi tatmin olmadı. Aynı oturumda alışılmadık bir şey daha oldu. MHP Genel Başkanı Bahçeli, PKK'nın uzantısı olmakla suçladığı, kapatılması gerektiğini tekrarlayıp durduğu DEM Partililerle tokalaştı. Hoppala! Herkes şaşırdı kaldı. Ama kendisi ertesi gün açıklık getirdi. Meğer artık yeni bir dönem başlıyormuş ve bu uzattığı el Demlilere terörle aranıza mesafe koyun, Türkiye Partisi olun çağrısıymış. DEM Parti, biz zaten öyleyiz yanıtını verdi. Ama ben ve şahsım tatmin olmadık. Elimi Bahçeli Efendi'ye uzatmak ve şöyle demek istiyorum. Hadi artık Türk ırkçılığıyla aranıza mesafe koyun. Safkan Türklerin değil, Türkiye'nin partisi olun. Tabii elimi size uzatmak için bir ricam da elinizdeki kanı yıkayın. Geçmiş kanları yıkamanız mümkün değil. Ama en azından Sinan Ateş'in kanını. Gece verilen resepsiyonda ise Bahçeli ile Özgür Özel samimi bir sohbet yaşadılar. Bahçeli, birbirimizi kırmıyoruz inşallah. Bazen siyaseten söylememiz gerekenler oluyor, siyasetin gereği olarak. Özel, yok yok yok, herkes doğru bildiğini söylüyor. Önemli olan saygı ve sevgide eksiklik göstermemek. Bahçeli'nin DEM Partililerle ve Özel'le selamlaşması, konuşması neden haber olsun ki? Normali bu değil mi? Hayır değil. Normali medyada birbirlerine ağır hakaretler savurmaları ve resmi törenlerde ve cenazelerde yan yana gelmemek için dört takla atmalarına alışılmış. Hayır, normal olan ne kadar ayrı görüşler taşısalar da birbirlerine zaten her insana göstermeleri gereken saygıyı göstermeleri, eleştirilerini sert de olsa saygı kuralları içinde yöneltmeleri ve insani ilişkiyi kesmemeleri. Bırakın meclis oturumunu, partilerin grup toplantılarında da aynı şey oluyor. Diğer partilerin grup toplantılarına katılmadım ama CHP grubuna bir kez davet edilmiştim, gittim. Ben sanırdım ki bu toplantılarda o hafta mecliste, komisyonlarda ve genel kurulda görüşülecek konular tartışılsın, gerektiğinde ortak kararlar oluşturulsun. Yok. Herkes bekliyor. Genel başkan gelince hep birden ayağa kalkıp alkışlanıyor.
Sonra grup başkan vekili toplantıyı açıyor ve genel başkanı kürsüye davet ediyor. Bir alkış daha ayaklarda. Başkan güncel konular hakkında vekillerin ne düşünmesi ve nasıl konuşması gerektiğini dikte ediyor. Bitince de çekip gidiyor, yine ayakta alkışlar. Toplantı sona eriyor. Bu ne Allah aşkına? Demokrasinin vazgeçilmez unsurları olan siyasi partilerin iliklerine işlemiş biat kültürü değil de ne? Sökülüp atılması maalesef kolay olmayacak. Zira aynı şey bize çocukluğumuzdan beri terbiye diye öğretiliyor. Söz büyüğün, sus küçüğün. 40 yaşında gittiğim ve 12 yıl gönüllü sürgünde kaldığım Almanya'da çok şey öğrendim bu deneyimli ülkenin aydınlarından. Ama gençlerinden de öğrendim. Bireyci değil ama birey olabilmeyi. Almanca'da da bizdeki gibi iki tane siz sözcüğü var. Biri çoğul anlamda biz siz onlardaki gibi. Diğeri ise tekil ama samimi olmadıklarına ya da senden üstün olanlara hitap ederken kullanılıyor. Gençler bu ikinciyi reddediyordu. Bir tek kişiye neden çok kişiymiş gibi hitap edeyim ki? Sakın feodal dönemden kalma bir şey olmasın. Öyle ya, sıradan bir insanla bir asil eşit olabilir mi? Asil tek başına çok daha üstündür, ona siz denir. Alman genç kuşağından aldığım bu dersi Türkiye'ye döndüğümde katıldığım veya oluşturduğum sivil toplum örgütlerinde de uyguladım. Birlikte çalıştığım benden 25-30 yaş genç insanlardan bana küçük adımla hitap etmelerini rica ettim. <laughs> Çok zorlandılar. Şanar demek bana saygısızlık gibi geliyordu onlara. Oysa birlikte yaptığımız çalışmanın doğal hiyerarşisi başka. Onun dışında ikimizin de eşit iki insan olması ve birbirimize ikinci tekil şahısla hitap etmemiz başka. Belki yüzyılların tortusu olan bu anlayışları alt etmek kolay olmayacak biliyorum. Ama gayret etmezsek, hemen bugün başlamazsak hiç olmayacak. Olsun mu, olmasın mı?